Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim sadrımı genişlet, işimi kolayla, sözümü anlaşılır kıl. Yeryüzünün en zor mevzularından birini dillendirmeye çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Anladıklarımızı kardeşlerimizle paylaşmaya çalışıyoruz. Rabbim inşallah uğruna niyetlendiğimiz işin sahiplerinin hürmetine, bizi anlayanlardan, o anlayışla sadrı genişleyenlerden, sözü anlaşılır kılılanlardan, dillerindeki bağı çözülenlerden eylesin. Muharrem ayına geldik yeniden. Kendi kendime sıklıkla sorarım Muharrem ayları gelirken. Hani hamdolsun yeni bir Muharrem'e eriştik diyebiliyor muyum? Şükürler olsun yeni bir Muharrem'deyiz mi diyeceğim. Yine Muharrem geldi mi diyeceğim. Hani sevincim olacak mı? Hüznümün tadı nasıl olacak? İçim gönlüm parça parça. Benzerini Kerbela ziyaretinde yaşamıştım. Anacım demişti, Kerbela'ya ulaşır ulaşmaz beni bir ara oğlum. Tabii dedim. İlk Kerbela ziyaretimdi. Aradım dedim, geldim anacım, Kerbela'dayız. Yolculuk iyi geçti, buradayız, hamdolsun. Nasıl oğlum dedi, oralar güzel mi? İçim tir tir titriyor. Anacım buralar güzel diyeceğim, orada yaşananları hatırlıyorum. Anacım buralar güzel değil diyeceğim, orada yatanları hatırlıyorum. Ne güzel demeye dilim varıyor, ne güzel değil demeye dilim varıyor. Tüm o içim kıyılırken Seyyide Zeynep'ten cümle zihnimden gönlüme vuruyor. Malum o söz Yezid'in devrin imparatorunun, Firavun'un, Nemrud'in huzurundayken dillendirilmişti. Yezid ısrarla Allah bizimleydi, sizi helak ettik, size şunu yaptık, size bunu yaptık tarzında cümlelerle kendince psikolojik bir harp güderken Seyyide Zeynep içlerimizi titretti. Biz o sözü takliden tekrar etmeye dayanamıyoruz. Demiştik ey zalim, Ben Rabbimden Kerbela günü de, evvelinde ahirinde de güzellikten gayrısını görmedim. İçi yanan güzellikle orayı anlatabilmişti. Biz tekrarında, taklidinde dahi içimiz titriyor. Muharrem ayı geliyor, şükür kavuşturana Muharrem'e diyeceğim, içim titriyor. Yine Muharrem geldi önümüze diyeceğim, diyemiyorum. Sonra sosyal medyayı açıp bakıyorum. Diyorum ki kardeşlerim ne düşünüyor, ne yapıyor? Biri yazmış gayet coşkulu, gözümüz aydın Muharrem geldi. Bereket ayı geldi, bolluk ayı geldi diyor. Birilerinin coşkusu var, içim titriyor. Yapmayın. Bu ay kelimelerin en titizlikle seçileceği bir ay. Muharrem ayının hürmetiyle hürmetlenelim diye dua edesim geliyor, içim titriyor. Ayın hürmeti kelimesi zaten hürmetten geliyor, ihtiramdan geliyor, haramdan geliyor. Yine içim titriyor. Bir vakitler duymuştum. O dua da çok hoşuma gitmişti. Sevgisi ve bilgisiyle, ibreti ve hikmetiyle, ille de gönül birliğiyle bu ayı ihya edenlerden olalım demişti biri. İnşallah sevgisi ve bilgisi, ibreti ve hikmeti, vefası, edebi, ahlakıyla Muharrem'de mektebimiz olur. Ağır bir mektep, müfredatı iç titretiyor. Nasıl bir okul olduğunu Muharrem'in birinci gününden görmeye başlıyoruz. Bir kafile, yüz kişi, kadın, çocuk kuşatıldılar, bir yere doğru geldiler, Taf çölü civarına kondular. Muharrem'in ikisi bir şey öğretti, üçü bir şey, beşi bir şey öğretti. Bir güne baktık, Şah-ı Vefa'yı tanıdık, Hazreti Abbas'ı, Celal Abbas'ı. Başka bir deme baktık, Kufe'nin er kişilerini gördük. Nasıl yiğit olabilmişler. Susuzluk başladığında ayrı bir ders. Dokuzuncu güne ulaşıldığında, o dokuzu ona bağlayan gece yaşanırken sürekli kendi içerisinde dersler göstermişti. İnşallah Rabbim nefes verir, soluk verdikçe zaten Muharrem boyunca bunları konuşacağız. Ve tüm bu Muharrem'in iç titreten, gönül titreten Demin de yine sosyal medya üzerinden suçluyu sosyal medya ilan ederek bakalım. on bir ay hicreti konuşmayan kardeşim, Muharrem ayı gelince başlıyor Hicret-i Nebi'yi konuşmaya. Resulullah'ın doğumunu, evliliğini, dede olmasını, baba olmasını, cihadını, barışını, her şeyini, hicretini, yılın on iki ay konuşma hakkım var ve dahi konuşmalıyım. Resulullah, usve-i hasene en güzel örnek. Her devrin en güzel örneğini, Resulullah'ın her şeyini konuşalım. Ama seneyi devriyeymişçesine, yıl dönümüymüşçesine, hicret ısrarla Muharrem'in ilk haftasının konusuysa, insan merak ediyor. Bu hicret ne zaman yaşandı? Bilmiyor muyuz? Hatırlamıyor muyuz? Açıyorum Diyanet İslam Ansiklopedisini. Safer ayının sonunda başlamıştı diyor. Resulullah Safer ayının sonunda Mekke'den ayrıldı. Rebiülevvel'in onunda on ikisinde Medine'ye ulaştı. Seneyi devreye takip edeceksem Safer ayı ve Rebiülevvel var. Ama niye hep Muharrem'in ilk haftası hatırlatılıyor? Acaba bir gündem var da o gündem mi doldurulmak isteniyor? İçim titriyor. Hazreti Hüseyin'in karşısına dedesini mi çıkaracağız? Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim sözünün sahibini. Hayır, siz ikiniz birbirinizin rakibisiniz mi diyeceğiz? Ben Hüseyin Efendim'i Resulullah için sevdim, Resulullah uğruna sevdim. Hüseyin'in acısını, Hüseyin'in şehadetini ilk duyup ilk gözyaşını döken Resulullah'ın hürmetine Hazreti Hüseyin'i sevdim. Hüseyin Efendimiz'e gözyaşı dökmek ne dedelerin sünneti, ne ayetullahların sünneti, ne iki tane dervişin bir tane şairin işi. Hüseyin Efendimiz'e gözyaşı dökmek Resulullah'ın sünneti. Resulullah o acıyı ilk olarak evin içinde paylaştı. İlk haberi Hazreti Zehra ile paylaşmıştı. Ali el Mürteza ile paylaşmıştı. İlk gözyaşlarını onlar dökmüştü. Hasan Efendimiz dökmüştü. Seyyide Zeynep dökmüştü. Hüseyin Efendimiz doğmadan önce de yeryüzünün en güzelleri onun için ağladı. Hüseyin Efendimiz Hakk'a yürüdükten sonra da yeryüzünün en güzelleri onun için gözyaşı döktü. Demin Seccat Hocam pek çok örnek verdi İmam Musa Kazım'dan, İmam Ali Rıza'dan.
Hüseyin Efendimiz dün de, bugün de, yarın da Ahmet Turgut'un gözyaşına muhtaç değil. Ona yeryüzünün en güzelleri ağlamış. Ama birileri farkında değil. Nebevi vefayla içi titreyecek, kelimelerini tek tek seçmesi gereken bir vakitte sanki bilmeden bir ezber uğruna Hüseyin Efendimizin karşısına dedesini çıkarmış hicreti. Eyvallah, hicret konuşalım. Hicretten konuşalım. Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim diyor. Ben de Hüseyin'denim diyenin hicretini konuşalım. Hüseyin Efendimiz üç yüz küsur kişiyle Mekke'den ayrılmıştı. Hangi gün ayrıldı? Zilhicce'nin sekizinde, Terviye günü. Kurban Bayramı'nın arefesinden bir gün önce. Ümmeti Muhammed Yemen'den yola çıkmış, Irak'tan, Mısır'dan, Taif'ten, Hayber'den, oradan buradan akın akın Mekke'ye geliyor. İhramlara bürünmüşler, bürünecekler bembeyaz. Haccı Ekber'i ihya edecekler. Hüseyin Efendimiz o Safa'yla Mina'nın oğlu, haccın tüm şiarlarının evladı. Hüseyin Efendimiz Ali İbrahim ve Ali Muhammed'ti. O yola koyuldu, bir hicrete koyuldu. Derdi neydi? O hicret neyi anlatıyordu? Muharrem'de oturalım, bu hicreti konuşalım. Hüseyin Efendimiz ne uğruna ne için yola çıktı? Resulullah hicret için yola koyulduğunda yatağında onu öldürmek isteyen birileri vardı. Kureyş'in her kabilesinden birilerini seçmişti. Yanlış hatırlamıyorsam dokuz silahşördü. Bilmiyorum sayısı doğru mu? Eyvallah. Her aileden bir savaşçı seçmiş birileri, Resulullah'ı yatağında katledecekler. Resulullah da o gece hicretine çıkmış. Yerine Hazreti Ali'yi yatırmış. Suikastçiler elleri boş döndü. Yine bir hicret var. Hüseyin Efendimiz yola koyulmuş. Yine birileri var. Dün Resulullah'ı katletmek isteyenlerin varisi olmuş. Kureyş'in her kabilesinden birer silahşör seçenlerin varisi, Kufe'nin her kabilesinden yüzer silahşör tutmanın derdine düşmüş. Onlar da kendi derslerine devam etmişler. Onlar da yola koyulmuşlar. Hüseyin Efendimiz'i katledecekler. Dün Resulullah da başaramadıklarını bu kez başaracaklar.
Ama hicret kendi içinde bir şeyler gösteriyor. Dünkü hicrette Resulullah'ın yatağında Ali vardı. Ali el-Mürteza. Resulullah yokken oymuş gibi göründü. İşleri halletti, vahşiydi. Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim diye zikredilen kişi Kerbela'da dedesinin yerine katledilirken onun yerinde yatağında da bir Ali vardı. Hüseyin yokken oymuş gibi işleri görecek, halledecek. O da hidayetin, adaletin, evvelkilerin varisi olmuş. Biz Ali Zeynel Abidin Hazretleri olarak hatırlıyoruz. Buyurun hicretten konuşalım. Resulullah Mekke'den ayrıldı. Gittiği yerin adı Yesrib'ti. Yesrib'e sulh götürdü. Yesrib'e kardeşlik götürdü. Evs'le Hazreç'i birbirine yoldaş eyledi. Onların yanına getirdiği Mekkelileri onlarla kardeş eyledi. Yesrib Medine oldu. Medeniyet mişal Medine ve münevver Medine oldu. O bir proje, insanlık projesi, toplum projesi. Hüseyin Efendimiz de Yesrib mişal birbirine düşmüş insanların huzuruna gidiyordu, yanlarına gidiyordu, Kufe'ye gidiyordu. Hüseyin Efendimizin tebliğ etmiş olduğu menzil Kufe'ydi. Tebliğ ettiği o anki menzili Kerbela değildi, Kufe'ye gidecekti. O insanları bir araya getirecekti. Kufe'nin Evsi, Hazreç'i ve dahi Kufe'nin Beni Nadir'i, Beni Kaynukası, Beni Kurayzası hidayetle nasiplenecek, adaletle nasiplenecek, dirayetle, azimetle nasiplenecek. Oradan bir Medine çıkacaktı, münevver bir muhit. Başkaca yerleri de aydınlatabilecek. Onlar buna razı olmadılar. Zihinleri karıştı, gönülleri bulaştı, bulandı ve tarih tekrarlı tekrarlı şekilde karşımıza çıktı. Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinden naklediyor hadisçiler. Resulullah İmam Ali'ye demişti ki benden sonra üç toplulukla savaşacaksın. Nakısin, Kasitin, Marikin. İlki söz verip sözünden dönmüş.
Biz onları Cemel'de tanıdık. İkincisi adaletten sapmış. Biz onları Sıffın'da gördük. Üçüncüsü doğrudan dinden, hidayetten uzaklaşmış, imandan, itikattan çıkmış. Biz onları Nehrevan'da gördük. Hariciler dendi adına. O düşmanlıklar da sonraki nesillere kaldı. Biz Hüseyin Efendimizin hicretinde, yolculuğunda, o Mekke'sinden Kufe'ye gidişinde, Yesrib Misal Kufe'ye gidişinde, Medine olabilecekken Yesriblikte kalmaya azmeden Kufe'de bir şey gördük. O şehrin çoğu söz vermişti evladı Resul'e. Sözünde duracaklardı güya, sözlerinden saptılar. Onlar nakışin oldular. Onları yönlendiren birileri vardı. Dertleri asabiyeydi, dertleri saltanattı vesaire. Sıffının varisleriydi. Onlar kaşitin oldular. Ve birileri onlara yaranabilmek için haddi hepten aşmıştı. Onlar da bir nesil evvelki marikinin, hepten dinden uzaklaşanların varisi oldular. O hicret Medine misal bir beldeye gebe kalamadı. Kafaları karıştı, zihinleri bulandı, evladı Resul'ün katili oldular. Bunun altında belki ezildiler. Ezildikten sonra bugünlerdeki insanların zihnini karıştırabilecek laflar, sözler ettiler. Biri döndü dedi ki, kimden duymuşsa, kitaplara da girmiş maalesef. On Muharrem Aşura günü sürme çeken bir ömür göz ağrısı yaşamazmış. Hayırdır ha, kimden duydun, kime anlatıyor? Diğeri demiş, bugün banyo yapan, yıkanan, süslenip püslenen cennette muadil yerler ayarlayacak. Bir pişmanlıkları var. Kendi rezilliklerinin farkındalar, bir şeyleri örtecekler. Yukarıda bir üst akıl kendince bir şeyler yapıyor, aşağıda da suçlu akıllar var. Yukarıdakilerin işte kazanına odun taşıyor. Tebbet suresinden hani hatırlarız, hammaletel hadab, odun taşıyan birileri var laf söz şeklinde. Sonraki nesillerin de kafalarını karıştırdılar. Bizler inşallah kafası ve zihni durulaşan, İnşallah Muharrem ayının sıddıklarıyla nasiplenen, Muharrem ayının muhsinlerinden, Muharrem ayının salihlerinden, nebilerin hürmetinden faydalanabilenlerden oluruz. Onunla sevgisi ve bilgisiyle Muharrem'imizi inşallah ihya edenlerden oluruz. O mektep Muharrem'in biriyle, onuyla, on biriyle, otuzuyla, Safer ayına devrederek, Safer'in başından sonuna inşallah bizi ihya eder. Bizler böylesi ayları da zaten ihya edebilirsek, çok sevdiğim bir tabir var, mübarek on iki aylar diye. Hocam Allah'ın katında aylar on ikidir demişti. Hani biz böyle mübarek üç ayları severiz vesaire. İnşallah mübarek on iki aylara çıkabileceğimiz o büyük himmetin, muştunun da vesilelerinden olur Muharrem ayımız. Sevgiyle selamlıyorum.